Merhabalar, nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle hem çocukların hem de yetişkinlerin çok sevdiği bir pasta yapacağız. Köstebek pasta. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikli olarak çırpma kabımın içerisine yumurtaları alıyorum. Üzerine şeker ilave ediyorum. Ve iyice köpük köpük olup özleşene kadar çırpıyorum. Krema kıvamına gelene kadar yumurtayı güzelce çırptık. Daha sonra içerisine diğer malzemeleri ekliyoruz. Kakao, vanilya, kabartma tozu. Hepsini teker teker sırayla sıvı yağ ilave ediyoruz. Bir bardak süt. Son olarak unu da ekleyip iyice özleşene kadar çırpıyoruz. Hazırlamış olduğum kek karışımımı kelepçeli kalıba alıyorum. Öncelikle altına yağlı kağıt serdim. Kenarlarını margarinle yağladım ki çıkarırken kolay çıkaralım diye. yüz yetmiş derecelik fırında kırk dakika pişmeye bırakıyorum. Kekim çok güzel pişti. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Resmen lezzetinden çatlamış. Biraz soğusun, daha sonra içerisini doldururuz. Kremasını birlikte hazırlarız. Gelelim köstebek pastamızın kremasını hazırlamaya. Öncelikle sütümü karıştırma kabının içerisine alıyorum. Üzerine şantiyi ekliyorum. Ben bir paket krem şanti, bir pakette pastacı kreması, pasta kreması kullanacağım vanilyalı. Ama yoksa eğer siz iki paket krem şanti de kullanabilirsiniz. Malzemelerimi kabımın içerisine aldım ve güzelce karıştırıyorum. Krema karışımımı iyice çırptım. Üzerine biraz damla çikolata. Fındık isteğe bağlı, ben ekliyorum çünkü çok güzel çıtır çıtır bir tadı oluyor. Şimdi tekrar çırpıyorum. Kekimi kalıptan çıkardım. Kenarlarından yavaş yavaş küçük parçalar alarak oymaya başlıyorum kekimi. Pastamın orta kısmını güzelce oydum. İçerisinde şöyle ufaladım elimle. Üzerine serpeceğiz onu. Muzlarımı ortadan ikiye kesip açmış olduğum orta kısma yerleştiriyorum. Bütün de koyabilirsiniz ama bu şekilde daha düzgün duruyor.
Bunlardan sonra sıra şantisinde. Kaşık kaşık şantisini de üzerine ekliyorum. Çok lezzetli, bütün yaş grubunun çok sevdiği çok güzel bir pasta. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. İçerindeki fındık kırıkları da güzel bir lezzet veriyor ama dediğim gibi isteğe bağlı. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Kremamızı kubbe şeklinde tamamen yayıyoruz. Daha sonra ufalamış olduğumuz kek parçalarından serpiyoruz üzerine. Pastam hazır. Şimdi bunu dolaba dinlenmeye atıyorum. Şöyle bir iki üç saat dinlensin. Daha sonra servisini yaparız birlikte. Yine ana sayfaya ekliyorum deneyecekleri.